Ne kadar yaşadı?
5 dakika yaşamış. Kalbi delikmiş. Kucağıma verdiklerinde cennetteydi.
Hiç emziremedin yani.
Hiç. Ama anası ölen bir bebeğe süt analık ettim. Onun anası yoktu. Benim kızım.
Esme'nin bebek dünden beri ağlaymış. Uyumamış, mama da içmemiş. Eğer anası emzirmezse bebek ölecek diye.
Yok. Olmaz öyle şey. Gönder gitsin.
He göndereyim. Melina tehdit etti. İzin vermezseniz doktorlara söylerim diye.
Esme. Esme. Abam. Bak ne diyeceğim sana. Bir tane bebek varmış. Allah rahmet eylesin, anası ölmüş. Mama da yemiymiş. Senin sütün taşay. Onun da anası yok. Diyeceğim o ki sen emzirir misin bebeği?
Emziririm.
He, tamam, tamam.
Kızın yanına girmek yok. Konuşmak yok. Kabul ediyorsan emzirecek.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam, tamam. Tamam. Ananın kucağını mı arıyorsun sen? Benim kucağımda yavrumu arayabilir misin? Adın ne senin? Eğer benim evladım yaşasaydı adı Aleyna olacaktı biliyor musun? <laughs> Aleyna olacaktı değil mi anne? <laughs> Haydi. Haydi. Gel. Gel. Em. Ananın helal sütü gibi em, em. <laughs> Em annem, em. Em annem, em. Benim kızım karnımdayken ben ona türkü söylerdim. Emzirirken de kucağımda söyleyeceğimi hayal ederdim ama... <laughs> O an söyleyemedim. Sağ söyleyeyim mi?
Sabır ver. Hızır affediyorum.
Esti bir deli rüzgar, yaktı beni efkari. Yarım senin huyların niye böyle Uçarı. Yavrum senin huyların niye böyle uçarı? Sen barutsun ben ateş. Bir kibrit mi çakalım? İki deli yan yana. Dünyayı mı yakalım?
Sen 20 yıl boyunca bu acıya nasıl dayandın? Niye bana demedin?
Sen de bu acıyı çekme diye. Dayanması çok zor.
Sen nasıl dayandın?
Esti bir deli rüzgar, yaktı beni efkarı. Yavrum senin huyların niye böyle uçarı? Yavrum senin huyların niye böyle uçarı?
Ando semena kubisi su afina. Ando semena kubisi su afina. Simbarutin apsimu anaftumden andalo. Sivosrevon lama Nakulisun Sinkosman.